YouCook Türkiye kanalından herkese merhaba. Bugün görmüş olduğunuz gibi önümüzde bir adet kuzu kolu var. Sizlerle birlikte bugün bu etle birlikte kuzu tandır yapacağız. Ben Ramazan'da oruçluyken yemek videoları izlemeyi çok seviyorum. İftara kadar neredeyse sürekli yemek videosu izliyorum. Benim gibi bu durumda olan arkadaşlar için izlenecek bir içerik daha benden gelsin dedim. Şimdi kuzu tandırı yapması çok basit. Önce etimizin üzerine şöyle ufak ufak çizikler atalım. Bunu atmamızın tek amacı üzerine atacağımız tuzun içine işlemesi. Bir zeytinyağıyla şöyle tüm yüzeyi ıslatalım. Bunu yapma amacımız da üzerine birazdan ekleyeceğim tuzla karabiberi yapışması. Evet, etin her yerine zeytinyağını gezdirdikten sonra şimdi az önce de bahsettiğim gibi tuz çekiyorum ete. Bana göre bu karabiber atma işinde de sadece böyle tane karabiber çekerseniz olur. Diğer toz karabiberi üzerine atmamanızı tavsiye ederim. Öyle karabiberiniz varsa evde piştikten sonra yerken atın. Şu çizdiğimiz yerlere sarımsak da sokabilirsiniz. Ben sokmayacağım. Evet. Şimdi tuzumuzu ve karabiberimizi ete çektikten sonra şöyle etin her yerine bir masaj yaparak tuzu ve karabiberi etin her yerine yedirelim. Evet, etime tuzu ve karabiberi ekledim. Her yerine güzelce yedirdim. Şimdi ikinci aşama, eti bohçalayacağız. Şöyle önce yağlı kağıda, onun dışına da folyoya sararak güzelce bir dışarıyla irtibatını keselim. Asıl önemli paketlemeyi folyoda yapacağız. Yağlı kağıt sadece etimizin folyoyla olan irtibatını kesmek içindir. Önce folyoyu şöyle bir boylamasına ete saralım.
Evet, etimi bayağı sağlam bir şekilde sardım. Neredeyse dış dünya ile irtibatı tamamen kesildi. Şimdi şöyle etli ve yağlı kısmı üstte kalacak şekilde fırına vereceğiz. Evet arkadaşlar, etimi gördüğünüz gibi önce yağlı kağıt sonra folyo olmak üzere güzelce bohçaladım. Dışarıyla tüm irtibatını kestim. Fırın tepsimin üzerine fırın telini koyarak buna pişecek ortamı yarattık. Etimi de üzerine koydum. Tepsinin içine su koymamız gerekiyor. Aynı zamanda tabii dört saat boyunca buharlaşacağı için ara ara da kontrol ederek tepsiye su ekleyeceğiz. Şimdi etimizi fırına verelim. Evet, fırınım iki yüz yirmi dereceye ayarlı. Şimdi etimi müsaadenizle fırına veriyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Şöyle en altın bir üstüne vererek etin tam fırının ortasında kalmasını sağlayalım. Evet, iki yüz yirmi derecede yaklaşık dört saat pişecek. Evet, dört saatin ardından herkese tekrardan merhaba. Etim yaklaşık dört saat on beş dakikadır fırında pişti. Ne durumda olduğunu çok merak ediyorum. Şöyle bir bakalım. dört saat boyunca yarım saatte bir tepsiye su ekledim. Hem tepsinin yanmaması için hem de buhar içerisinde etimizin pişmesi için. Bakalım şimdi sonuç nasıl bir şey oldu. Evet, dört saatin ardından bakalım tandırımız ne durumda. dört saat boyunca iki yüz yirmi derecelik fırında bu yaptığımız bohçanın içerisinde pişti etimiz. Henüz kendisini göremedik ama kokusu daha şimdiden burnumuza gelmeye başladı.
Evet. Gerçekten tam istediğim gibi olmuş gibi duruyor. Bu suyu da pilav yapmıştım. Onun üzerine dökmeyi planlıyorum. Bir kaza yaşamazsak. Evet, dört saat boyunca pişip bu şekle gelen etimi şimdi fırınımı ızgara moduna ayarlayarak tekrar fırına atıyorum. Bir on beş dakika ızgara modunda üzeri kızardıktan sonra tekrar sizlerle birlikte olacağız. Evet, etimizin on beş dakika ızgara modunda üzerinde kızarttık. Şimdi artık final zamanı. Evet arkadaşlar, ortaya böyle bir şey çıktı. Gerçekten mükemmel bir görüntü var. Mükemmel de kokular var. Pişen tandırımı parçalamadan şöyle pilavımın üzerine aktarmaya çalışacağım. İnşallah dağıtmayız. Şöyle etin sularını da pilavın içine aktarmak istiyorum. Bu kadar yeterli. Şimdi şu tepsiyi ortadan kaldıralım. Bu güzellikle baş başa kalalım. Evet dostlar, bugün sizlerle YouCook Türkiye kanalında kuzu tandır yaptık. Basit bir iki adım uygulayarak siz de evinizde böyle lezzetli bir padişah yemeğini sevdiklerinizle yiyebilirsiniz. Şimdi test edelim. Bakalım yumuşak yumuşak istediğimiz gibi lime lime olmuş mu? Şuradan bir çatal alayım. Evet, gördüğünüz gibi kemik elimde direkt kaldı. Gördüğünüz gibi çok güzel pişmiş. Şöyle müsaadenizle bir incik kısmını kontrol edeceğim. Gerçekten pişmaniye gibi dağılıyor.
Harika olmuş arkadaşlar. Gerçekten budur yani. Şuralarını da kontrol edin. Üstünü de fırında ızgara modunda on beş dakika kızarttığımız için dikkat ederseniz içi yumuşacık, sulu sulu, dışı çıtır çıtır olmuş. Mesela şuradan aldığımızda görüyorsunuz dışı çıtır çıtır ama içi lime lime sulu et hala duruyor. Şöyle şuradaki kemiği de alalım isterseniz. Gördüğünüz gibi kemik direkt elimizde kalıyor. Şurada kürek kemiğini de aynı şekilde. Harika bir duygu arkadaşlar. İnsanın böyle şov yemeğini evinde kendi yapması gerçekten insana büyük bir haz veriyor. Siz de evinizde böyle anlattığım adımları uygulayarak bu muhteşem yemeği masanıza, sofralarınıza getirebilirsiniz. Evet, bugün YouCook Türkiye kanalında sizlerle birlikte bu muhteşem kuzu tandırı yaptık. Kemikleri elimizde kaldı, paramparça oldu. Yumuşacık, dışı kıtır kıtır, kızarmış, içi yumuşacık, sulu sulu etlere kavuştuk. Evet arkadaşlar, bugünlük benden bu kadar. Herkese hayırlı Ramazanlar diliyorum. Ramazan boyunca bol bol video, tarif çekmeyi hedefliyorum. Sıradaki videolarda görüşmek üzere, hoşça kalın.